Evet arkadaşlar, bugün bir video çekeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sıkıldım ve video çekeceğim. Şimdi kendi destemle oynayacağım ama şimdi değiştireceğim çünkü bunu arkadaşımı yenmek için birazcık değiştirdim. Ha, bunu kullanıyormuşum. Ya bunu da kullanıyorum. Ya bunu da kullanıyorum. Heh, iskelet ordum. Ya bunu da kullanıyorum. Heh, yavru ejderha. Şimdi bakalım sizce ne koyayım? Ben normalde şey koyuyordum. Zehir. Zehir koyacağım. Evet, oynayalım bakalım. İnşallah destem doğrudur. Bu arada bende topçu var ama kullanmıyorum. Saçma çünkü. Çok kötü. İskelet ordusu atsan hiçbir şey yapamazsın. Adam atsa yani. Kimse de kullanmıyor zaten. Adamı bekleyelim. Şimdi iksiri bitti onun. Olması lazım yani. Şimdi bunlar birazcık hasar verecek. Kuleyi aldılar mı? Aldık. Bir kule aldık şimdiden. Sinek gıcık. Sinek gıcık. Şimdi. Hayır ya. Barbarlara gidecekti hepsine, güzel. Kanon bakan çirkon çimnor. Şimdi adama zehir bastı. Nasıl? Gerçekçi değil hiç bu. Kılıçla kuleyi yıkamazsın. Dardanel Tom. İskelet ordusu. İskelet ordusu. İskelet ordusu. Neyse, ben mal gibi şarkı söylerken siz de beğenip abone olursunuz herhalde diye düşünüyorum. O kadar uğraştım. Bir like'ınızı veya abonenizi de alırım. Tabi isterseniz. Zehir atalım. Kulenin önüne gelsin. Bunlar çok hareket ediyor. Durdukken yapacağım.
Giremiyor ki bu adam, hepsini öldürüyor. Heh, sonunda. Toplu geldi. Büyücü. Adil. Büyücü ona değil balona vuracaksın. Ha, en azından yerde olduğu için patlamadan kaçtı. Şimdi tamam, güzel. Şimdi büyücü atalım, balon gitsin. Bombasını atmasın. Şaka gibi. İlla ki tam kulede ölüyor ya. Çok gıcık oldum. Neyse neyse, hadi alacağız biz bu maçı. İksiri bitsin, iksiri bitsin. Ha. Nasıl aldığımı ben de bilmiyorum. Ama aldım. Dosto. Kaçi koç. Bu video da bitti. Bitmeden önce bir kutu açalım. Arkadaşım sağa doğru çevirirsen olur dedi. İyi artıyor dedi. Şimdi 2 oldu. 3 olmadı. Arkadaşlarınıza inanmayacaksınız çok. Ben Tesla kullanmayacağım. Büyücü abimizin evrimi daha iyi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.